Dostlarım, Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sponsorumuz Playsel ve Metin 2'ye güvenli kayıt olma linkimiz aşağıda var. Onları da söyleyeyim size dostlarım. Bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlarım, dün sıramızı çalışır bir hale getirdiğimiz, etkinlik yaptığımız bir senaryo olmuştu. Bugün de şamanımıza uğraşmak istiyorum. Şamanımıza her şeyden önce Uriel'in meleği beyaza alacağım paraya kıyıp. Bunu alacağız. Ben yanlışlıkla bu çara hep çektim. Bu epi de harcamak istiyorum. Sebebi şu. Biraz markası olsun, tombaladan bu çar da verim alsın. 7, 14, 21, 28 fazla mı aldım? 27 tane lazımdı herhalde. Bir de arkadaşlar şu Rufus paketini alacağım. Power Booster paketten de biliyorsunuz hem çok güzel araştırmacı üstü geliyor hem de kötü ruh müzevi geliyor. Bunu da o yüzden alıyorum arkadaşlar. Hem de marka da gelecek değil mi? Aynen, marka da geliyor. Bunlarla şimdi liderliği geliştirmeye çalışacağız. Envanterimizi açacağız. Bakın şamanımızın tipi bir anda değişecek bence. Şöyle bir anda değişti abi şamanın tipi. Bir de güzel bir silah çözdü mü buna, böyle yansıtmalı falan filan. Şekil şukul tatlı olur. Envanterimizi de açalım. Envanteri ben açıp geleyim. Envanterimizi açtık arkadaşlar. 3'ü açtım. Şimdilik yeterlidir. Bazen depo görevi görebilir, hidra sandığı tutabilir, bir şeyler olabilir. O yüzden 4'ü bilmiyorum. Belki açarım. Ama şu an 3'ü açmak benim için gayet makul ve mantıklı. Şimdi bizim bu çardaki liderliğimiz şu an M4. Kitapları ortalama 1.5 M'den aldım. Dedim ne kadar gelişse kârdır. Çünkü solo hidra planımızda olduğu için liderlikte dedim bir nebze olsun önemlidir. Şimdi önce Müzevi ile bir deneyeceğiz arkadaşlar. Müzevi ile direkt geçtiğini gördük. Müzevi böyle direkt geçiriyor mu? Bir tane daha deneyeceğim. Yine direkt geçtiğini gördük arkadaşlar. Bir tane daha deneyeceğim. Yine direkt geçti. Bir tane daha deniyorum. Müzevi ile kesin geçiyor gibi. Yani şu an benim analizim bu şekilde. M5 yaptık. O zaman müzeviyle okumak daha mantıklı. Biraz kötü ruhla okuyalım. Başarısız. 1'de 0. 2'de 1 oldu. 3'te 1 oldu. 4'te 1 oldu. 5'te 1 oldu. 6'da 1 oldu. 7'de 2 oldu. Herhalde müzeviyle okumak lazım. Herhalde müzeviyle okumak lazım arkadaşlar. Müzeviyle kesin geçiyor gibi gözüküyor. Aynen, müzeviyle okumak daha iyi. Çünkü çok fazla gidiyor, kötü harcıyorsun. 5 tane de 7'de 2 geçti. 50-60 tane yani 15M desek müzeviyle okumak çok daha makul ve mantıklı duruyor yani açıkçası. Çünkü kötü ruha giden para da sonuçta para. Hani BK'ya giden para çok bir para değil ama bir de birazcık da burayı da şeyle deneyeyim mi? Belki daha iyi geçer. 7'de 2'den iyi geçer. Şöyle bakalım. Burada 1'de 1 attık. 2'de 1.
3'te 2 mesela bak bu tur şu an karlı. 3'te 2, 4'te 3, 5'te 3, 6'da 4, 7'de 4, 8'de 4, 9'da 4, 10'da 5, yarı yarıya da bile karlı. 11'de 5, 12'de 6, 13'te 6, 14'te 7. Yani yarı yarıya da müzevisiz kar. Müzevi çünkü 3 kötü ruh demek. Yani bir müzevi 3 kötü ruh parası. Dur ben bunu chatime de danışayım. Onlarla da hesaplayalım. Bu arada M4'ten de M7 yaptık. 3 kaldı. Tabii çok çıtır artıyor ama en azından hani G yapayım. Çok çok masraflı bir şey değil. Bu çarada EP aldım. Hem diyorum marka da olsun. Markayı da tombalada değerlendireyim. Hem de şimdi oradan şey geldi. Tatlı şeyler geldi. Buradan da mesela bak bir ay taşı, bir titan dioksit. Bir anda moralimi toparlar. Hadi oğlum bir ay taşı, bir titan dioksit. Hadi oğlum. Olsun. Toparlamadı ama olsun. Olan kötü ruhla da şurayı okuyacağım arkadaşlar. Yani şu BK'yı bitireceğim. Bakalım M8 olur diye düşünüyorum. İlk balya çok kötü geçti. İkinci balya çok iyi geçti. Arka arkaya 3 tane daha geçirdik. 3 taneye 3 taneye abi M9 oluyor. Güzel ilerledi yani. Sonradan iyi ilerledi. Dünya patronuna geldik. Zar zor 10. olduk. Biraz da geç gelmişiz. Çok mavi bayrak hiç yok. Gördüğünüz gibi. Mavi bayrak olarak vurmakta çok zorlanıyoruz. Orada bir sorun yaşıyoruz yani. Çok diğer bayraklar var. Ama 10. olmayı başardık zar zor bir şekilde. Ne veriyorsun bize? Razador sandı. Sağ ol oyunum. Sağ ol. 50 kaplan ama 50 kaplan word. Dostlarım bir anda çarımı incelerken ve zaten aklımda hep olan bir sıkıntı vardı. İtemlerimiz de güzel satıldı. Takaslar makaslar derken elimizde güzel bir won vardı. 25 wonluk yılan hazinesi aldım. Bundan yılan cilası çıkmasını istiyoruz. 5 tane yılan cilası 5 won. Zaten çıktığında 5'li çıkıyor. Yılan cilası almak yerine böyle almak istedim. Çünkü 20 tane de bir çıksa bile kar ediyoruz. Yılan zırhı denemek istiyoruz. Hadi bakalım 100 taneden yılan cilası miktarı dediğim gibi önemli dostlarım. Şu ana kadar ilk 10 tane de 0 olarak gidiyoruz. Yeleklerden de önemli olanlar var. Cila dediğim gibi lazım. Şu an birazcık kötü gidiyor açıkçası. Başka bir ürün müydü acaba? Yılan taşı değil. Yo, cilası diye bir şey var, çıkıyor. Evet, devam ediyoruz. Troll kornosu, yılan cilası. Evet bakın bu çıkan üründen çıkması lazım. Bir tane daha çıktı. İki tane deneme oldu şu an. Onun çıktığı miktara kadar deneyeceğiz. Parıltılı beyaz arkadaşlar kârdır. Parıltılı beyaz güzel para ediyor. Bir tane daha cila aldık. Şu an 3 oldu deneme hakkımız. 3 oldu. 4 oldu arkadaşlar. 4 deneme hakkımız var. 5 oldu deneme hakkımız arkadaşlar. Yan ürünler dediğim gibi satacağız, değerlendireceğiz. 5 deneme hakkım oldu. Hadi oğlum biraz daha cila ver. Bu arada 6 tane cila oldu ve 6 kere 5'ten 30 won. Ben bu sandığı zaten 25 won'a aldım. Yani şu an kârdayım arkadaşlar. Şu an kârdayım. Devamına bakacağız. Tabii ki biz bunları deneyeceğimiz için kâr edip etmeme oranımız değişebilir ama Kötü değil. Hadi oğlum bir cila daha alabilir miyim? 11 tane daha var. Bir cila daha çıkabilir. Bir cila daha çıkabilir açıkçası. Açıkçası çıkmadı. Parıltılı beyaz incinin para edeceğini düşünüyorum. Parıltılı istiridyeler belki para eder. Buradan da bize gerekli olan kurt zırh sayısını bulursak gayet karlı olacaktır. Dediğim gibi burası zaten yeterli bonus sağlıyor. Bize jedit lazım. Şimdi bu 5 tane gidecek. 10 jedit gidecek. Şu an 6 tane. 6 değil de 10. 10 tane istiyoruz. Burada kurt zırhı var. Hadi bakalım. Dostlar bir yüzlü daha aldım. Çünkü 6 tane deneme biraz kulağımıza az geldi. Bir de tam pazarımda kolye satılmış. Oradan da Voniko gelince dayanamadım yani. Bu sefer hızlı açacağım. Hadi bakalım. Bu sefer hızlı açıyorum yani. Bir tane daha cilanın geldiğini gördüm. Bir tane geldi. <clears throat> Bu sefer çok kötü geldi yalnız. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. 3 tane geldi şu an. Üçlük daha geldi. Üçlük daha geldi. 4 oldu. Dörtlük geldi. Bir tane daha geldi. 5, 5. Beşlik daha geldi. Tamam. Yine kurtardı. Yan ürün var mı? Bir tane kuşak gelmiş, o nemiş. O nemiş, bir tane kuşak gelmiş. Bir şey de çıkmadı herhalde başka. Şuradan peki beyaz çıktı mı? Buradan da beyaz da çıkmadı. Taş parçası çıktı. Şuradan küçük kutsamayla az önce zırhı bozmuştum. Zırhı halledelim hemen. Bakın zırha küçük kutsamayla nasıl geliyor? Onu başka videoda. O başka videoda izleyeceğiniz. Dostlar zor şartlar altında bütün ekipmanları hallettik ama şey deneyemiyoruz. Görevleri yapmamız gerektiği için birazcık zorlu bir durumdayız şu an. Geldik, görevleri yapmaya çalışıyoruz şu an. Birinci görevi yaptık. İlerlemeye çalışıyoruz. Bu ne lan? Bunları da tıklayayım da. Ne istiyor abi? Canavarın yakınında talaş mı diyecek? 20 demir talaştan sonra giriyorduk lan herhalde. Bakalım talaş yapabileceğiz mi? Dostlar vallahi billahi mental falan filan kalmadı. Vallahi billahi mental falan kalmadı. Yıprattı bizi. Tapınağa gireceğiz. Ve kaç saat şu an? 4 saattir buna uğraşıyorum. 3-4 saattir buna uğraşıyorum buraya girmeye. Ömrümden verdim yemin ederim. Şimdi dur mekana gidelim de deneyelim. 11 tane inşallah güzel olur yani. Çok uğraştık. Gerçekten çok uğraştık. Bir anda bir gaza geldim. Dayımın gaza geldim. Zırh dandik falan filan diye gaza geldim. Ürünlerimiz her şeyimiz yetiyordur diye umuyorum. Burada arındırmada zaten yılan tozu değil lan. 11 yılan yeleği gözüküyor. Şöyle şu sayfayı açalım.
Aşağıyı da kapatalım abi. Tık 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 bak basalım çünkü zaten şeye bakacağız. Ne istiyoruz? VS'lik de güzel olur. Farmlık tabii. Önceliğimiz şu an farmlık. Çünkü zırhım benim yani çok kötü bir zırh, anladın? Bunu 6-7'sini de değiştim. 20 STR'ydi diye. Zırh yok yani. Zırh dedim en iyisini üretelim üretmişken. Hadi bismillah. Yetiyor değil mi her şey? Tık tık. İkinci çok önemli dedi dayım. İkinciyi unutmayacağım. İkinci dedi benim dedi. Bahisim dedi ikiyi dedi. Ondan sonra devamını da atalım arkadaşlar. Zaten yelekleri inceleyeceğimiz için hepsini attım. Şu an dediğim gibi şey bitti yani. Gaya, Cedid ve Cila bitti. En önemli ürün Cila'ydı. Buraya toplam masrafımız 50 won sandıklara gitti. Cedidlere de herhalde bir 10 won da oraya gitti. 60 won falan masrafımız var. Umarım bir şey üretmiş oluruz. Bu kadar para boşa gitmez. Kaç güzel 7 tane zırh geçmiş. 11'de 7. Kötü bir oran değil. Şimdi bir öncelikle şeye bakmak istiyorum. Dayımın dediği ikinci ne olmuş? 1-2. İkinci başarısız olmuş. Dayıma da buradan selamımı gönderiyorum yani. Çok inanmıştı ikinciye. Şimdi bakalım bir şey ürettik mi abi? Birincimiz bir saniye, bu iyiydi diye hatırlıyorum. Bu iyiydi diye hatırlıyorum ben. İki canavar bir ort direniş. HP'den iyi bence bu. Bu bayağı iyi. Direkt tekte bunu basabiliriz yani. Ürettik tekte. Canavar EP de var istersek. Ama iki canavar değil. Burada ne var? Düşüş. Absorbe bu zaten direkt çöplük bu. Burada canavar kanama var. Canavar kanama var. Bu ne hocam? Ort direniş hareket hızı. Bu ne lan, böyle bir şey mi varmış? Canavar EP bir tane daha var. Bu vit gelmiş bunun ortası. Defanslar falan da önemli. Bir canavar zehre karşı koyma. Canavar EP'lerimiz var 2 adet. Şöyle şimdi bunların zımbırtılarına bakacağız. Ort direniş canavarlı en iyiydi diye hatırlıyorum ben. Benim hatırladığım en iyisi oydu. Şey olarak. Dur bu çöp. Şimdi çöp 1. Çöp 2. Bunlara bir de artı birine bakalım diye şey yapıyorum. Çöp 3. Bu da çöp değil mi hocam? Bu da çöp. Bir tane daha canavar EP var. Bu EP'lerde canavarın da 18 olması gerek diye hatırlıyorum. Şöyle bağlı kutsamayla bakalım. Bu bir canavar, bir canavar. Bu 2 olan da 18 oluyordu. 2 başlasa da oluyordu. O da 18 oluyordu diye hatırlıyorum. EP canavar res. Ort direniş canavar. Bu artmıyor ikisi de. Bilmiyorum bu kötü mü demek. 3 canavar olmuyor zaten. 15 en baba 18 canavar veriyor. Ama bu dediğim gibi bu direkt güzel bir ürün. Bunu değerlendireceğiz. Burada bir tane daha var. Bu da olmuyor.
Bunu yoksa şey 3-2'de mi görüyorduk? Ben bunlarla bir ilgili bilgi alayım. Ama şu ürünün güzel olduğunu düşünüyorum. Şu ürün fena değil. Yani bunda gidebiliriz. Defanslarına bakalım. 66. Aa, 73, bunun defansı düşükmüş. Bak, 248. 248. 300 defans var burada mesela. Defansı bayağı kötü gelmiş lan. Dostlar bunu artı 3 basacağız. Artı yani çok öyle bir talep geldi. Bu zırh 10 numara bir zırh, memnunuz. Ama artı 3 de basıp tekrardan da hani bir görmek istedik. Bu zırhı inşallah götüreceğiz yani gittiği yere kadar. Şöyle birini basıyorum. Ürünlerini aldım, gerekli ürünleri. 3 canavar 2 ort direniş oldu yani. Artı 2'de böyle bir durum oldu. Bir daha bunu basıyoruz efendim. Bu zaten ben bu artık bu benim ürünüm. 3'te de 2 ort 3 canavar oldu yani. Hiçbir herhangi bir artış olmadı yani. 2 ile 3 arası. Ben o zaman bu 3'ü niye basıyorum hocam yani bu kadar artmayacaksa? Basmıyorum o zaman. 2 yani 3'ü de 3'ten 4'ü mü göreceğiz acaba? O mu önemli? Yıl dönümü etkinliği var bu arada dostlarım. Bu etkinlikle ilgili biraz bilgi vermek istedim. Burada birinci seçenek gölge savaşçı. Ben size doyumdaki yerlerini söyleyeyim. Şu bölgede çıkar. Bir de şu bölgede de çıkıyor bu gölge savaşçı. Buradan bu gölge savaşçıları doyumdakileri buradan bulabilirsiniz. Burada puan biriktiriyoruz. Bunu kesmeniz lazım puanın aktarılması için. Bu etkinlikten küçük bir bahsedeyim size hemen. Tabi filama da bu etkinlik sayesinde düşüyor. Filamaları da arkadaşlar buradaki pasta reisimizden, bakın buradaki pasta reisimizden filamaları da yıl dönümü parasına çevirebiliyorsunuz. 50 tane filama istiyor. Aynı zamanda kek de alabiliyorsunuz 10 filamayla. Bu kek de tabii ki tatlı bir yan loot. XP bakımından değerli. Sonra tüccara geliyoruz efendim. Tüccardan benim önerdiğim kuşaktır. En ekonomik fiyata alınan kuşaktır arkadaşlar. Ürünlere bakabilirsiniz. Başka ilginizi çeken varsa alırsınız. Kek dilimi de çok iyi. Buradan ama şunu unutmayın. Her zaman ödülü teslim alırken bronz alacaksınız. Her bronz bir puan verir. Bronz alacaksınız. Burada altın almayın. Altından zaten bir şey de çıkmıyor burada. Burada bronz almayı unutmayın dostlarım. Bu kadar. Kopya şeyler, ipuçları bu kadar. Güzel etkinlik, çıtır bir para getirir. Dostlarım sanırsam Zelkova bitiyordu. İnşallah biter. Bu kardeşimiz de bize kalp attı. Biz de ona kalp atalım. Özütü bastım. Çok şükür topladık. Zelkova'yı da bitirdik kıymetli dostlarım. Hemen bunu teslim edelim. Şeyini. Bunu pazardan bakacağım ya. Ağaçlardan düşürmeyeceğim. Eğer 5-10 emse alırım geçerim direkt. Evet 10 yarı 10 direnç alacağız herhalde. Buradan aynen ne oldu? Direkt dayanıklılığımızı %10 arttırdı arkadaşlar. Bu hem 10 yarı direnç hem de canavarlardan da 10 direniş diyebiliyorum. Bu baya baya kıymetli bir şey Zelkova. Defans açısından bizi olumlu etkileyecektir. Saldırı yemeye dayanıklılığın direkt aynen öyle. Hareket hızımızı da 11 arttırdı. O da güzel bir detay. Mor iksirde tatlılık sağlar açıkçası. Devam. Karanlık tılsımı çok değerli değil ama uğraşmak istemiyorum. Suramızın Tugisini verdim. Tugisini verdikten sonra da kıymetli dostlarım, tombalasını yapayım dedim. İki tane şans sembolü geldi. Lapa.
Nasıl tatlıymış la lapa. Bir çıksa. Çıkmıyor ama hiçbir şey daha. Herhalde hiçbir şey çıkaramadık. Tugisini verdim dostlarım suramızın da. Bayağı az kaldı. Bunu da unutmuyoruz tabii ki. Kekremiz de Tugis'e geçti. Hoş geldin güzeller güzelim. Bu da arkadaşlar şamanımız da geldi. Biliyorsunuz Epi şamanı almıştım. Marka olsun diye ama çok pişman olmuştum Epi şamanı aldığıma. Ama şöyle bir... Oo, iki şans simgesi daha. Oha. Şaman ne kadar şanslı lan. Şaman aldığım için çok pişman olmuştum çarka giremeyeceğim diye ama buradan şey yapacağım. Adını siz söyleyin, buradan 6-7 atacağım yılan zırhımıza. Bugün artısını basarım, efsunumu yaparım. Yarın da diyorum 7'sini eklerim, 6-7'sini yaparım. İnşallah öyle olur. Şaman'da da işimiz bitti. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelen dostlarıma bir beğeni, bir de abonelik yazar. Onu da söyleyeyim. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.